Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Excel'den hesap planını logoya nasıl aktarabiliriz onunla ilgili bilgi vereceğiz. Şimdi burada örnek bir Excel'im var. Burada A kolonunda hesap kodu olacak. Hesap kodu noktada olacak. Açıklama kolonu B kolonu. Açıklama ikide varsa o da buraya yazılabilir. Bu şekilde benim örnekte burada yedi yüz yetmişlerim var. Bunu programa aktaracağım. Bunu bu şekilde oluşturduktan sonra bunu kapatıyorum. Veya siz bunu mali müşavirinizden isteyebilirsiniz. E, logoyu açıyorum. E, aktaracağım firmadayım şu anda. Araçlar kısmından veri aktarımı Excel diyorum. Buradan hesap planı diyorum. Muhasebe hesapları diyorum. Buradan üç noktaya basıp o ilgili Excel'i seçiyorum. Şuradaki hesap planını. Başlat dediğim zaman programa aktarımını yapıyor. Bunu kapatıyorsunuz ve artık muhasebe hesaplarına gidip yeni açtığımız hesapları burada görebiliyorum. Bakın bu şekilde yedi yüz yetmişleri Excel'den kolay bir şekilde aktarmış oldum. Yoksa buraya tek tek açmanız gerekir. O da bayağı bir zaman ve iş yükü açı-, açısından sizin için sorun yaratabilir. Bu şekilde Excel'lerinizi logoya aktarabilirsiniz. Önemli olan o şablonu doğru yapmanız. Mali müşavirden isteyebilirsiniz kullandığınız hesap planını. Program kurulumundan sonra kendi hesap planınızı buraya aktarabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.